Memleketimin uçsuz bucaksız gökte yıldız kadar köyleri vardı. Ama uzak, ama harap, ama garip. Alın benim gönlümden de o kadar. Buranın adı cennet olsa ne yazar? Sıla hasreti çektikten sonra, adı memleketim olmadıktan sonra, burası cennet olmuş ne yazar? Uzak köylerimizde kuşlar gibi, her sabah çocuklar gibi bize memleketimizi anlatın. Memleket olmazsa ne yazar, ne yazar?